Herkese merhabalar arkadaşlar. DGS'ye 3 gün kaldı. Video yayınlandığında belki 2 gün kalmış olacak. Arkadaşlar sizlere son olarak 10 tane altın tavsiye vermek istiyorum. Bu tavsiyeler eminim ki işinize yarayacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm arkadaşlar. İlk tavsiyemle başlayalım. Birinci tavsiyem arkadaşlar birazcık bazılarına ters gelecek ama son 2 gün ders çalışmanızı önermiyorum arkadaşlar. İlk tavsiyem bu yönde olacak. Neden? Son 2 gün biliyorsunuz sınavdan önceki son aşama olduğu için ders çalıştığımızda ne oluyor? Birazcık zihnimiz yoruluyor ve yorgun bir zihinle sınava girdiğimizde de sınav performansımız biraz düşüyor. Bundan dolayı da zihnimizi biraz dinlendirmek, almış olduğumuz bilgileri birazcık zihnimizin işlemesine izin vermek için cuma ve cumartesi günleri çalışmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu videoyu cuma günü yayınlamayı planlıyorum. Yani bugün ve yarın çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Ha ben hocam yok inanmıyorum böyle bir şey olacağına, benim zihnim yorulmaz diyorsanız çalışın, çalışabilirsiniz. Ama yani benim 5 yıllık DGS ve 15 yıllık daha da hatta evvele gidersek 20 yıllık kendi öğrenciliğime gidersek 20 yıllık YKS tecrübelerime dayanarak ve öğrenci koçluklarıma dayanarak son 2 gün çalıştığımızda arkadaşlar performansımız kötü etkileniyor. Çünkü birazcık bıkkınlık oldu zaten şu an hepinizde, bundan eminim, yani gerçekten çalışan birçoğunda bıkkınlık oldu, artık görmek istemiyorsunuz. Birazcık hem bu bıkkınlıktan uzaklaşmış oluyoruz bu 2 günde. Hem birazcık daha soru çözme isteğimizin arttığını görüyoruz. Yani sürekli soru çözdüğümüzde tabii ki de bir zaman sonra soru çözmek istemiyor oluyoruz. Ama soru çözmeyi bıraktığımızda, zihnimizi böyle dinlendirmeye koyduğumuzda soru çözme isteğimiz geri geliyor ve sınava tüm bu istekle giriyorsunuz. Ve bu istek sayesinde de sınavdaki soruları çok daha güzel bir şekilde çözmüş olacaksınız. İlk tavsiyem bu yönde olacak sizlere arkadaşlar. Yok ben illa ders çalışacağım derseniz de kesinlikle deneme yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz denemeleri biz neden yaparız? Eksiklerimizi görmek için yaparız. Fakat şu an bu son 2 günde eksiklerimizi kapatamayacağımız için bizim moralimizi bozmaktan başka hiçbir işe yaramaz denemeler. Yani çok ders çalışmak istiyorsanız da birkaç tane konu seçin ve o konulardan soru çözün. Ama kesinlikle deneme yapmayın. Moraliniz bozulur. Ve bu moral bozukluğuyla sınava girdiğinizde de normalde yapacağınızdan 5 net 10 net aşağıda yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bu kadar çok. 5 net 10 net aşağıda net başarısına ulaşabilirsiniz. Bunu neye göre söylüyorum?
Sınavdan sonra ben bu soruyu sınavda neden yapamamışım şeklinde serzenişleriniz oluyor. İşte o sınav anındaki stres seviyeniz yüksek olduğu için moral bozukluğuyla girdiğinizde stres seviyeniz yüksek olduğu için o soruları yapamıyorsunuz. Sınav anında göremiyorsunuz. Aklınıza onun çözüm yöntemi gelmiyor. O yüzden stres seviyemizi dengeli bir şekilde tutarak sınava girmeliyiz. Bunu da sağlamak için son 2 gün ders çalışmamanızı ve deneme kesinlikle yapmamanızı sizlere tavsiye etmek istiyorum. Birinci tavsiyemiz bu. İkinci tavsiyemize gelecek olursak sınavdan önceki son 2 günde arkadaşlar ağır spor yapmanızı önermiyorum. Nedir bunlar? İşte halı saha maçı, sporcuysanız mesela basketbol maçı, işte voleybolcuysanız voleybol maçı veya kendinizi sakatlayabileceğiniz herhangi bir ağır spor dalını yapmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani halı saha maçına gidenler oluyor mesela her hafta. Bu hafta gitmeyin. Çünkü sakatlanırsanız gerçekten de sınavınız kötü geçer. Bu da sizin bir yılınıza mal olur. Bunun olmasını istemiyorsak en azından bu hafta bu ağır sporları yapmayalım. Peki cuma cumartesi ne yapacağız sportif anlamda? Kısa yürüyüşler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bundan yana sıkıntı olmaz. Bunlar sizin stresinizi de atmanızı sağlar. Kısa yürüyüşler yaparak bu son 2 günde stres seviyenizi düşürürsünüz. Sporunuzu da yapmış olursunuz. Güzel de vakit geçirmiş olursunuz. Açık havada yürüyüş öneriyorum. Üçüncü tavsiyeme gelecek olursak ÖSYM'nin o sınav giriş belgelerinde de yazıyor aslında ama sınav binanıza bir gün öncesinden gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu birçoğu yapmaz ama gerçekten de bunu yaptığınızda yine stres seviyenizi düşürecek bir faktördür. Çünkü nasıl ulaşacağım, dolmuşa nereden bineceğim, otobüse nereden bineceğim, nasıl gideceğim, ya geç kalırsam zaman ayarlayabilir miyim, oraya gittiğimde okul binasını ya bulamazsam, arka sokağa geçer kaybolursam gibi birçok soru işaretinin kafanızdan gitmesini sağlayan bir davranıştır bu. Kafamızdaki soru işaretleri gittiğinde de sınava stressiz bir şekilde gireriz. Bunu sağlamak için de dediğim gibi arkadaşlar lütfen bir gün öncesinde sınav binanıza gidin ve binayı kontrol edin. Yani ha burada gireceğim sınava deyin. O kadar. Bunu yapacaksınız. Çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Ve arkadaşlar dördüncü tavsiyemize geldik. Dördüncü tavsiyemiz şu. Sınavdan önceki gece yani birçok öğrenci uykumu iyi alayım, işte yarın daha güzel zinde uyanayım düşüncesiyle erken yatar. Yani 9'da yatan olur, 10'da yatan olur. Bunu yapmayın arkadaşlar. Normalde eğer 10'da yatıyorsanız sorun yok. Yine 10'da yatabilirsiniz. Ama normalde 12'de yatıyorsanız veya 11.30'da 11'de yatıyorsanız yine aynı saatlerde yatmaya çalışın. Alıştığınız saati bozmayın. Eğer tabii gece 3'te 4'te yatıyorsanız gece 3'te 4'te yatmak mantıklı değil. 11-12 aralığında yatmanızı tavsiye ederim. Ama Eğer ki daha erken yatacağım ben diye kendinizi zorlarsanız bu sefer yatakta bir döngüye girersiniz. Niye uyuyamıyorum ben, uyuyamazsam ne olacak, yarın sınav ne olacak, uykusuz mu gireceğim sınava? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, sınava uykusuz girdiğinizde sıkıntı yaşamazsınız. Tabii ki de birazcık konsantrasyon eksikliği olur ama bir gecelik uykusuzluk sizi sınavda mağdur etmez. Öncelikle bunun rahatlığında olun. Bunun rahatlığında olduğumuzda zaten kendi kendine yine cumartesi akşamı uyuyabileceksiniz. O yüzden dediğim gibi normal yattığınız saatte yatmaya çalışın. Bu önemli. Beşinci tavsiyemize gelecek olursak sınav sabahı ile ilgili bir tavsiye. Kahvaltıyı yaparken arkadaşlar ağır yiyeceklerden kaçının. Nedir ağır yiyecekler? İşte pişidir, bazlamadır, böyle hamur yüklü, o tarz poğaça, böyle şeylerden kaçının. Bunlar hem sizi susatır hem ağırlaştırır. Sınav anında uykunuzu getirir ki bu istemediğimiz bir şey. Sınav anında uyanık olmalıyız. Sınavdan önce tabii uyanık olmak için kahve içip sınava girmek, bu da bir yanlış bir seçimdir. Çünkü kahve de size bir saatlik bir uyanıklık sağlar. Belki sonrasında yine uykunuzu getirir. Ama sınav biliyorsunuz 2 saatten fazla. Bu sebeple bütün zamanı güzel, verimli kullanmak için kahve de doğru bir seçim değildir. En doğru mantıklı davranış sabah kalktığınızda, işte 7'de kalktığınızda mesela hafif bir kahvaltı yapın. Az tuzlu bir peynir, az tuzlu bir zeytin, yanında biraz 1-2 dilim ekmek, çayınızla işte yumurta haşlanmış veya yağda bunları yiyerek sınava giderseniz çok daha faydalı olur. Sucuk falan böyle bu tarz şeyler de yemenizi tavsiye etmem. Yine sınav anında bunlar bizi çok fazla susatır. Habire su içmeyle uğraşırız. Sonrasında da ne olacak? Tabii su içtiğin için tuvaletin gelecek. Sınav anında tuvaletin geldiğinde ne olacak? Stres olacaksın, tuvalete gidemeyeceksin, gidemeyince sıkışacaksın ve sınavda sıkıntı yaşayacağız. Bunların yaşanmaması için bak hepsi birbiriyle bağlantılı. Kahvaltıyı sıkıntılı yaparsan çok su içiyorsun, çok su içersen tuvaletin geliyor falan filan. Bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sınav sabahı dediğim gibi kahvaltınızı birazcık daha dikkatli yapmaya çalışın. Altıncı maddemize gelecek olursak arkadaşlar sınav anıyla alakalı bir maddemiz. Normal rutininizden şaşmayın arkadaşlar. Birçok öğrenci normalde denemelerde sayısal sonra da sözel yapıyor mesela. Önce sayısalı bitiriyor, sonra sözele giriyor, sözelden yapıyor, sonra sayısala dönüyor falan filan. Böyle bir rutin bulmuş kendi kendine. Şimdi bu rutini sınav anında değiştiriyor. Ne oluyor? Sayısala giriyor, bir bakıyor zor. Aman Allah'ım ben bunları nasıl çözeceğim diyor. Bir telaşa kapılıyor. Sınav anında bu telaş çok normal arkadaşlar. Bir sizde yok yani. Onu söyleyeyim. Bu sınava giren öğrencilerin o stres altında %90'ında bu yaşanıyor. Aman çok zor sorular, ben ne yapacağım, nasıl çözeceğim? Bunu yaşayacaksınız. Bunu yaşadığınızda hemen koşup sözele saldırmayın. Yani veya işte sözelle başlıyorsanız hemen koşup sayısala saldırmayın.
Normal rutininizle devam edin. Yani önce sayısal yapıyorsanız yine sayısaldan devam edin arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ha, zor sorular geldi, o ayrı. Onun başka bir maddede size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ama dediğim gibi normal, rutin, sayısal, sözel sıralamanızı bozmayın arkadaşlar. Gerçek sınavda da denemelerde ne yapıyorsanız aynısını yapın. Kafa karışıklığı ve şaşkınlığa mahal vermeyelim. Yedinci maddemiz de işte o zor sorularla ilgili madde. Yani zor sorulara geldiğimizde ne yapacağız? Korkacağız, stres seviyemiz artacak ve moralimiz bozulacak. Sınavın tamamı gümbürtüye gidebilir. Bunu yapmamak için ne yapacağız? Zor soru var sınavda arkadaşlar. Şaşırmadınız değil mi? Sınavda da şaşırmayın. Zor soru var sınavda. Yani 50 sorunun 10 tanesi zor. Şimdi bunda anlaşalım. 10 tanesi zor peki. 10 tanesi de kolay. Bak çok kolay hem de. 10 tanesi çok zor. 10 tanesi de çok kolay. Bak. Tamam mı bak? Çok zor. Hatta şöyle yapalım. Çok zor, çok kolay. Başka ne var? Zor, kolay. Bak çok kolay, kolay. Çok zor, zor. Bak bu türlerde hep soru var. Bir de ne var? Orta. Şimdi bak sınavda her düzeyden soru var. Senin sınavın kitapçıklar grup grup olduğu için senin sınavın çok zorla başlıyor olabilir. Normalde mesela lisedeyken yazılılarda biz ne yapıyoruz? Basit soruları başa koyuyoruz. Arkadan zor soruları koyuyoruz. Ama ösym grupları böyle karıştırdığı için, soruları karıştırdığı için en başa çok zor sorular gelebiliyor. Ne yapacaksın? Çok zor soru geldi diye moralini bozma. Dedim ya bak zor var, orta var, kolay var, çok kolay var. Soruları çözmeye devam et. Emin ol denemelerdeki gibi benzer bir şekilde sınavın devam edecek. Yani ösym yaptı diye bir anda çok afaki sorular karşına gelmeyecek. O yüzden sınav anında başladığında çok zor sorularla karşılaşırsan canını sıkma. Soruyu oku, anlamaya çalış, boş bırak. Bazen de stres seviyemiz sınav başlangıcında yüksek olduğu için soruyu anlamayabiliyoruz. Yani soru belki kolay oluyor ama sen o anki psikolojinle o soruyu çözemiyorsun. Ne yapacaksın biliyor musun? Boş bırakacaksın, atlayacaksın. Ama hocam 5 soru 10 soru boş olursa ne olacak? Arka arkaya 5 soru 10 soru boş olsa da dert etme. Sıkıntı yok. O sorulara geri döneceksin. Birazdan döndüğünde emin ol o sorular o zor sorular olmayacak. Daha kolaylaşacak. Çünkü o soruları boş bıraktığında senin beynin onları çözmeye uğraşıyor. Ama sen geçiyorsun. İşte bu sebeple senin o zor dediğin sorular beyin tarafından alt tarafta çözüldüğü için Birazdan üste çıkacak çözümler ve sen işte o soruların çözümlerini çok daha rahat bir şekilde yapabileceksin. Bu sebeple tavsiyem, zor sorular denk gelirse sakın ha moralini bozma. Hemen hemen boş bırak. Birazdan dönerim de 10 soru 15 soru sonra başa dönersin. 30 soru sonra başa dönersin. Bu şekilde geri dönüşler yaparsın. Canını sıkma. Canını sıkarsan çünkü bizim için sıkıntı olur. Pozitif ol. Sınav anında pozitif ol. Dokuzuncu tavsiyemiz, sayısalcıysanız arkadaşlar sözelden biliyorsunuz bir net yapmanız lazım. Buna dikkat edeceksiniz. Sözelciyseniz de sayısaldan. Bunun için sınav anında bazen 2 soru 3 soru çözenler oluyor. Yani 2-3 soru çözmek biraz risk almak demektir arkadaşlar. Sayısalcıysanız sözelden yine en azından bir 10 soru falan yapmanızı tavsiye ederim. Ki bir netten fazla net çıksın. Sözelciyseniz de sayısaldan yine böyle bakarsınız işte kolaylardan 10 soru çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. 10. tavsiyemize gelecek olursak da sınav anında kendinizi çok fazla yormayın, hırpalamayın arkadaşlar. Sınav anında kendinize molalar verin. Bu molalar sizi sınavda geri bırakmaz, ileriye götürür. Buna çok dikkat edin. Mesela 30 tane matematik sorusu çözdünüz. Çok yoruldunuz. Arkadaşlar tabii ki de yorulacaksınız. 30 tane soruyu arka arkaya evde çözdünüz mü acaba daha önce? Test çözerken. Çözmediniz. Deneme yaparken çözdünüz. Yorulmanız normal. Yoruldun. Ne yapacaksın? Hemen kapat gözünü veya sağa sola bak. Bir dakikalık bir mola ver. Şöyle bir bilemedim 1,5 dakika. Çok da tabii 5-10 dakika değil bahsettiğim mola. Sonra tekrar sınavına geri dön. Bu molanı verdin ya, o zihnin sağa sola baktığın için, şöyle havaya baktığın için o zihnin dinlendi. Ve sonraki soruları normalden çok daha hızlı yapacaksın, emin ol. İşte ve çok daha doğru yapacaksın. Yanlış yapma ihtimalin de azalacak. Çünkü sürekli sürekli soru çözdüğünde yoruyorsun beyni ve yanlış yapma ihtimalini arttırıyorsun. Buna çok dikkat et bak sınav anında. Aman Allah'ım çok geri kaldım, çok geri kaldım, zaman hiçbir şey yetmeyecek deme. Bu bir dakikalık molanı ver. 20-30 tabii. 3 soru çözüp bir dakika mola verme. 30 soru falan çöz, 20-30 soru falan çöz. Sonra mola ver. Ve bak zor sorularda gömülüp çözmeyle uğraşmazsan zamanın da artacak zaten. Zor sorulara gömülmeyin arkadaşlar. Zor soruya gömülsen de gömülmesen de muhtemelen yapamayacaksın. Yapamama ihtimali yüksek soru. Baktın zor geliyor, boş bırak. Daha sonra bakarım de. Daha sonra döndüğünde emin ol daha kolay gelecek o soru. 10 dakika uğraşıp yapacağın soruyu belki 3 dakikada 2 dakikada yapacaksın. Ne yapacaksın? 7 dakika oradan senin cebine kalacak. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Sizler için 10 tane tavsiye hazırladım.
Son haftalarda çok fazla video atamadım biliyorum. Ama biliyorsunuz kanalımız daha çok böyle matematik rehberliği üzerine ve sizlerle Mayıs videomda da Haziran ayında neler yapmanız gerektiğiyle ilgili paylaşımlarda bulunmuştum. Umarım hepinizin sınavı çok güzel geçer. Çalışan karşılığını alır. Emeklerinizin karşılığını almanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Gerçekten de bu sınav için çok emek verenler var aranızda. Onların gerçekten de güzel netler yapmasını istiyorum. Koçluk yaptığım öğrenciler ayrı, siz kanalımı takip edenler ayrı ayrı hepinizin başarılı olmasını istiyorum arkadaşlar. Sizler başarılı olduğunuzda, hayallerinize ulaştığınızda, üniversiteyi kazandığınızda veya işte tamamlamak istediğiniz bölüme geçiş yaptığınızda ben de gerçekten çok mutlu oluyorum. Güzel haberlerinizi sınavdan sonra Instagram'dan bekliyorum. Mutlaka DM'den bana hocam şöyle net yaptım, böyle net yaptım, sayısalda 45-48 yaptım şeklinde bana göndermenizi isterim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan sınavınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.